Ha, gitmediğini anlayınca
Bak şöyle heh, hafiften ileri doğru itikliyormuşçasına. Bu tarafa devirme değil. Sanki arabayı ileri itikliyormuşsun gibi.
ha.
Hani hafiften bastırarak. Şimdi bu sefer kolu aşağı itikliyorsun ablacığım.
Şöyle.
Hop. İşte aşağı indirmesi bunda. Bütün cihazlarda aşağı indirmek zordur. Şimdi ikinci basamak için ne yapacaksın? İlk önce cihazı itikliyorsun. Yok dur. İlk önce cihazı itikliyorsun.
Geri mi itelim?
Ha.
Ön iki tekeri de merdivenin alnına getiriyorsun.
Ha.
Geldi, bak gitmiyor frende.
Evet.
Şimdi aşağı tuşuna basıyorsun. Devam. İşte bu dengeyi ayarlaman gerekiyor.
Tekrar itelim abi.
Ha şimdi şöyle yaptım.
Geldin bak şimdi bu frende bunu da çevirdin.
Ha.
İkisi de frende olacak.
Ha.
Bak az önce şimdi bu basamaktan indim böyle ya. Bak bunu itikledim bu fren tuttu. Şimdi bunu da çevirdim bu da fren tuttu. Şimdi aşağı tuşuna basıyorsun abi.
Ha şimdi bakayım.
Bu. Şimdi itikledin.
İtikledim.
Evet.
Şunu da itikledim. Ha.
Tamam ikisi de tuttu.
Tamam şimdi tuttu.
Aşağı basıyorsun.
Ay pardon.
Devam.
Yanlış oldu.
Olsun bir daha ileri bas.
Şunu bir sabitleyeyim. Ha, şu da sabit.
Tamam.
Ha.
Tamam. Şimdi bu boştaki hali. Bir de ağırlıkla deneyeceksin.
Tabii esas. E şey buydu abla.
Devam. Şimdi fren devam. Devam. Dur. Dur.
Dur.
Olmaz.
Ben şunu, şunu yapacak.
Ne yapıyorduk? Heh. Şimdi bunu da fren.
Ha.
Evet.
Ha.
ikisi de. Okey. İndir.
Ben o kadar çok inceledim ki abi.
Çevirdin.
Anlatamam. İnceledim abi bak.
Devam.
Şey yaptık. Bakayım mı şu.
Birini boşa aldın.
Şimdi oldu. Bakayım. Heh, şimdi.
Teker düştü. Dengeyi almazsan olmaz abla.
Biraz yukarı mı kaldı?
Sen aşağıda taşıyorsun cihazı. Heh. Şimdi anlarsın. Devam et. Bas aşağıya doğru. Evet.
Ay annem vallahi var ya kadıncağız ben zaten panik.
Kaç kiloydu anneniz?
Herhalde bir yüz vardır artık.
Varsa 200 kilo falan belki.
200 kiloya kadar diyor değil mi?
Bu mu? Bu 120 kilo.
Hı hı. 120 mi?
Evet.
100 olan şu muydu?
Bak şimdi duvara doğru geliyorsun ya mesela abla bak.
He.
Yapman gereken hareket şu bak. Şöyle 8 çizeceksin. Bak şimdi duvardan açıyorum görüyor musun 8 çizerek?
Ha.
Eğer yanlış geldimse 8 çizerek duvardan uzaklaşıyorsun böyle. Bu işte hep sakinliğini koruyacaksın. Ve cihazı hiçbir zaman bırakmayacaksın.
Sakinliğimi ben korurum da.
Bak en başta işi öğrenene kadar işi öğrenene kadar bir kişi şuradan destek verse de yeter.
Annem. Ha.
Sen tam öğrendim deyince tek başına yapabilirsin.
Tabii iki kişi.
Yani bir kişinin en azından ağır o yani o sadece destek verecek.
Birisi örnek veriyorum burada emniyet açısından durursa olur.
Ağırlık vermeyecek ona.
Tabii ki emniyet açısından duracak.
Güvenlik için, emniyet için
Güç
Güvenlik için.
yanında durup her ihtimale karşı yanında bir destek verir.
harcamayacak. Evet. Şimdi devam abla ileri.
Yukarı çıkarken de olabilir aslında.
Bak sen cihazı hafifçe bırak abla. Bırak bir. Bak şimdi. Şu pozisyon var ya bu pozisyonu bırakma. Sen hep böyle dizinin üstüne yaslıyorsun.
Biraz.
Az biraz havada tutarsan daha dengeli gidecek. Sonra itikledin.
Şey, e, ne onun adı?
Devam.
E, tekrar ağırlık çok ağır oluyor da ben hep böyle yaparak gidiyordum. Onun alışkanlığı.
Şimdi şimdi çözeceğiz.
Daha yeni de kullanıyorsunuz olur öyle şeyler.
Devam.
Mümkün olduğu kadar az yapmak.
Öne kadar getirmeyi unutmuyorsun abla. Çok yatırma öne, çok geri yatırma. Mümkün olduğunca geriye daha yakın olsun, öne değil. Çünkü aşağıya indiriyorsun ya.
Evet.
Devam.
Sabit oldu mu bu? Ha olmuş.
Evet.
Ben şey yaptım.